Okunuşları verilen sayıları yazalım. Okunuşları verilmiş sayıları rakamlarla yazacağız. Ne diyor? yetmiş iki milyon bin beş yüz üç, üç milyon dokuz yüz seksen iki bin iki. Şu alttaki sayıdan başlayalım. Bir kere bölük isimleri belli. Milyon, bin ve birler bölüğünün ismi yok. Milyonlardan önce yazılan sayılar üç, dokuz yüz seksen iki ve sadece iki. Şimdi üç milyon dediği anda bölük isminde bir nokta koyacağım çocuklar. üç milyon üç nokta dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen iki nokta iki. Şimdi buraya sadece iki yazmıyorum. Ne demiştik? Milyonlar bölüğü bir basamaklı olabilir fakat devam eden bölükler mutlaka üç basamaklı bir sayı olmak zorunda. Ve iki yazmam için buraya sıfır sıfır iki yazmam gerekiyor. Böyle yazarsam doğru bir yazım şekli olmuş olur. Okuyalım sayımızı. üç milyon dokuz yüz seksen iki bin iki. Yani devam eden bölükler üç basamaklı olmuş oldu. Şimdi ilk sayımıza bakalım. yetmiş iki milyon, bakın bölük ismi milyon, bin, direkt bölük ismini söyledi ve beş yüz üç. Şimdi bölüklerden önce yazılan sayılara bakalım. yetmiş iki yazdım. Milyon dediği anda nokta koydum. Daha sonra bin demiş. Yani binler bölüğünde sadece bini ifade edebilecek bir rakam olmalı. Bu da bizim için bir bin anlamına geliyor. sıfır sıfır bir koyuyorum. Böyle yazarsam bin anlamına gelmiş olur. bin beş yüz üç. Birler bölüğünün ismini söylememiş. bin beş yüz üç. Haydi tekrar okuyalım sayımızı. yetmiş iki milyon bin, bakın bin beş yüz üç. Böylece doğru bir yazım elde etmiş olduk.